Hoş bulduk. Ege Altınay.
Birol Altınay.
Gofret'i 13 ay önce aldık. Sonra bir patisinde hastalık var. Ayağını sürekli kaldırıyor.
Bir tırnağı eksik. Doğuştan bir tırnağı eksik.
Gofret'i 13 ay önce falan aldık. İşte biz bir tane veterinerden sahiplendik. Annesinin sahibi daha çok köpeğe bakamayacağı için bir veterinere vermiş. O veteriner de isteyenlere veriyordu.
Neden Gofret adı? Anlat hikayesini.
Çünkü
Almaya karar verdiğimizde gofret yiyordu Ege.
bu evcil hayvanlar besliyorum. Kedi, onun adı da Goofy. Ve ikisini beraber aldığımız için çok iyi anlaşıyorlar. Hatta Gofret diğer kedilerin ona saldırmasından koruyor.
Evet, ikisi de bizim evimize geldiğinde daha bebeklerdi. Evet, birer ikişer aylıklardı. Geçen sene bu aylarda bizim evimizde büyüdüler ve çok iyi anlaşıyorlar, evet. Tabii tüm hayvanlar, evcil hayvanlar çok cana yakın. Sevgi dolu. Bu bizi artık maalesef insanlarda çok rastlayamadığımız, göremediğimiz bir özellik haline geldi, bir karakteristik özelliği haline geldi. Bunu hayvanlarla beraber yaşamak çok keyif veriyor bizlerle. Evet, biz 4 kişilik bir aileyiz.
İki üyemiz daha oldu.
Onlarla beraber 6 kişi olduk. Artık onlar da ailemizin birer ferdi. Ailemiz büyümüş, genişlemiş oldu. Her türlü programımızı,
Seyahatlerde.
seyahat programımızı onlara göre yapıyoruz. Onlarla beraber yapmaya çalışıyoruz. Yapamazsak onların durumu öncelikli olarak programlamamız, şartlandırmamız gereken bir koşul oluyor. Dediğim gibi 6 kişilik bir aile olduk artık, değil mi Ege?
Evet.
Paylaşım tabii bunların başında geliyor ve bir de sorumluluk. Evet, paylaşım ve sorumluluklarını artırdı çocuklarımın.
Yemek düzeni yani günde eskiden 2 defaydı, artık bir yaşını doldurduğu için bir defa veriyoruz, yemek veriyoruz. Sonradan da genelde kedimizle oynuyor dışarıda. Bazen onu onun yanına götürüyoruz. İşte biz mesela bahçede otururken sürekli bizim yanımıza geliyor. Sonra biz top atıyoruz, top yakalıyor falan işte.
Bizim evimiz bahçeli bir ev. Dolayısıyla onun imkanlarını hem Gofret ve Goofy kullanıyor, hem de biz onlarla orada oynama şansı buluyoruz. Çok da keyifli oluyor.
Ben ilk başta hayvanlara zarar verenlere seslenmek istiyorum. Onlar da bir canlı.
Benim tanıdıklarım var mesela, hiç üşeniyor. Kedisini, köpeğinin mamasını vermiyor. Ve onlar da çok susuyor, çok acıkıyor falan. Onların da bir canlı olduğunu söylüyorum.
Evet, Ege'nin belirttiği gibi öncelikle bir evcil hayvanla beraber yaşamanın sorumluluklarını yerine getirmeli, gerekli bakımını üstlenmeli evcil hayvan sahibi olanlar. Onun dışında da bahsettiğim gibi sevgi çok büyük bir artı.
Genelde yani çok bizim bütün arkadaşlarımıza falan çok iyi bir diyaloğa sahip. Ama mesela yani bazen yabancı kişilere karşı yani korumacı olabiliyor ve özellikle diğer köpeklere karşı bizi kıskanıyor ya da korumaya çalışıyor. Sonra bence bizim ailede en iyi diyaloğu ben ve kardeşim sahip. Ya aslında ilk onu bir denize götürmek istiyorum, yüzmesini görmek istiyorum. Yani genelde ona çok eğleniyorum onunla beraber olduğumda.
Gofret bugün bize ön ayaklarındaki bir topallama şikayetiyle geldi ve sahiplerinin de belirttiği üzere doğmasal olarak edindiklerinde bebekken de ön tırnaklarında bir takım eksiklikler olduğunu fark etmişler. Ve tabii bu köpeğin birazcık aksayarak yürümesi doğal olarak sahiplerini tedirgin etmiş. Bunun bir çözümü var mıdır şeklinde bize geldiler. Ve daha önce gittikleri meslektaşlarımız bir takım röntgenlerini çekmişlerdi. Onun için biz bir kez daha radyografik inceleme almaksızın mevcut röntgenlerini inceledik. Bir de şimdi fiziksel muayenesini yapıp bir karara ulaşacağız. Gofret bundan sonra nasıl bir yaşam sürdürsün şeklinde. Şimdi Gofret'in ön sağ ayağının şu ortadaki iki tırnağı yok. Doğmasal olarak yok. Filmlerinde de zaten tırnağa ilişkin falanks olarak ifade ettiğimiz kemiksel dokularda da bir takım kayıplar olduğu gözüküyor. Şurada örneğin şu kısmın ayrık iki parça şeklinde olması gerekirken, özür dilerim, tek bir parça. Şurada çok küçücük bir tırnak çıkıntısı var. Bir tane şurada normal bir parmak ve ona ilişkin de tırnağı var. Tabii şu aksesor tırnağı da duruyor. Yani normalde aksesorla birlikte 5 tane olması gereken parmak ve tırnaktan şu anda 2 tanesi var. Hatta şunu da sayarsak belki 2,5 da denebilir.
Şimdi ilk bakıda da hemen dikkatimizi çekiyor. Sağ ayak, yani problemli olan ayağımız diğer ayağa oranla daha ince. Çünkü bu ayağı oldukça az kullanıyor. Az kullandığı için de ince kalmış bu. Kullanılmıyor. Yine filmlerinde bilek eklemine ilişkin bir takım artrit bulguları gördük. Elle muayenede de çıtır çıtır bizim krepitasyon diye adlandırdığımız bu sesleri duymak olası. Evet. Şimdi dirsek ekleminde bir şey yok. Zaten filmde de anormal bir yapı yoktu. Şu anda benim düşüncem buradaki artrit tabii birazcık kullanmayı zorlaştırıyor ama temel şey şu parmaklarındaki eksiklikler nedeniyle kaynaklanıyor ve ayağını rahatça basamadığı için kullanmıyor. Çok zorunda olursa da basıyor ve o da topallayarak yürümesine sebep oluyor. Fakat şu artritin oluşturduğu bir takım ağrılar da olabilir. Bunun için bir ilaç kullanıp bir hafta deneyeceğiz. Ondan sonra bir kontrol daha alarak değerlendireceğiz. Şimdi aşağıda tarttık, kaç kiloydu?
28.700.
28 kilo. Şimdi buna uygun bir ilaç dozu yapıp sana bir iğne yapacağız, olur mu? Evet Gofret, sen şöyle dön bebeğim. Aferin Gofret. Aferin sana. Tamam, şöyle bak bebeğim. Şöyle bak. Evet, sen kafasını tut. Aferin Gofret. Evet. Evet, bitti. Aferin. Aferin sana. Tamam.